Sıradaki haber ekonomiyle devam etmek üzere. Merkez Bankası uyarıda bulunmuş. Birileri yüksek miktarda döviz alıyor, döviz satıyor. İndikçe alıyor, çıktıkça satıyor. Birileri kasaları boşaltıyor, birileri de sobaya ateşle para üretip koymaya çalışıyor ama yetişemiyor. Bundan dolayı da Merkez Bankası'nın bu uyarısıyla beraber 4 uygulamayı raftan indirmişler, kaldırmışlar. Belki bir çözüm olur diye.
Bankalara saat uyarısından sonra yeni bir uyarı daha geldi. Merkez Bankası Türkiye Bankalar Birliği'ne yazı göndererek bankaları kredi kullandırılması ve mevduat zorunluluğu da dahil olmak üzere bazı konularda uyardı. Bankalardan piyasa dışı saatlerde döviz işlemlerinin ve tahvil yükümlülüğünden kaçmak için yüksek mevduat faizi uygulamalarının son bulmasını istedi. Merkez Bankası uygulamaların müfettişler tarafından incelenmeye devam edileceğini belirtti ve bankaların düzenlemelere ve talimatlara uyum sağlaması gerektiğini söyledi. Bankalara iletilen uyarı metninde bankaların bazı uygulamalarının Merkez Bankası'nın ruhuna aykırı olduğu belirtildi. Merkez Bankası'nın ruhuna aykırı bulduğu başlıklarsa şöyle: kredi kullanan müşterilerin elde ettikleri fonları kur korumalı mevduatta değerlendirmesine izin verilmesi, kredi kullanan müşterilere kredi konusu fonların bir kısmının veya tamamının bir süre vadesiz mevduat olarak değerlendirmesi yükümlülüğü getirilmesi, TL mevduat kaynaklı yükümlülüklerden kaçınmak için piyasa mevduat faizlerinin çok üzerinde oranlarla TL mevduat toplaması, yurt dışı yerleşik bankalarla off saatlerde yüksek tutarlı döviz alım satım işlemleri gerçekleştirmesine devam edilmesi. Merkez Bankası düzenleme talimatlarına uyulmasına azami dikkat göstermesi gerektiğini belirtti.